Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz. İnşallah bugün yeni bir sureye, Müzzemmil suresine başlayacağız. Bu sure üzerinde sohbet edeceğiz. Malumunuz bu sure ilk inen surelerden. Rivayete göre ikinci, bir rivayete göre üçüncü, en fazla dördüncü. Evet, genel ağırlık ikinci. Yani hemen Alak suresinden sonra inen surenin Müzzemmil suresi olduğu ve Müzzemmil suresinin son o büyük ayeti hariç baş tarafının indiği belirtilmektedir. Ha, bu atmosferi göz önüne alarak bu sure-i celileyi anlamaya çalışalım. Yani ilk inen surelerden bir sure. Muhterem izleyenlerim, ilk inen surelerden bazılarının bir ayrıcalığı vardır. Nedir biliyor musunuz? Bu sureler Müzzemmil suresi, Alak suresi, Müddessir suresi, Duha ve Duha ve Elem Neşrah Leke surelerinin bir özelliği peygamberi inşa ediyor. Peygamberi e, peygamberlik için yoğuruyor. Peygamberi yani benzetmek olmasın sahneye sürüyor. Hazırlıyor, inşa ediyor. Peygamberi yapıyor. Yani özellikle peygamberi şahsen bizzat onu hazırlayıp yani meydana, o büyük inkılaba hazırlıyor Allahu Teala. Bu gözle bakınca biraz daha iyi anlayabileceğimiz kanaatindeyim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müzzemmil. Ey Yük yüklenen, üzerine bir şey alan. Kelime anlamı bu. Yani örtünen ama üzerine sanki şöyle bir aba veya daha böyle ağır bir şey alan. Madden böyle, manen de yani artık bir davayı yüklenen. Peygamberliği, risaleti, nübüvveti, Allah'ın vahyini, Allah'ın verdiği görevi yüklenen kişi. Ey müzzemmil, ey ağır yük yüklenen kişi, ey sırtına bir şey alan kişi anlamında. Kumilleyl. Gece kalk. Muhterem izleyenlerim, hemen hepimizin aklına gece ibadeti geliyor. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan'ın birçok yerinde Allahu Teala gece ibadet etmeyi, geceyi ihya etmeyi, geceyi ayakta tutmayı, gece kıyamını, teheccüd namazını daha fıkhi dille konuşacak olursak, bizzat Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala birçok ayeti kerimede hatırlarsınız, yani bize emrediyor, tavsiye ediyor. Nedir bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. Tetecafa cunubuhum anil mezaci'i yed'una rabbehum havfen ve dama'an ve mimma razaknahum yunfikun. O güzel müminler ki, Allah'ın sevdiği, övdüğü müminler ki Allah korkusuyla böğürlerini, böğürlerini yataklarından ayırırlar buyuruyor. Ve yine hepimizin bildiği Bismillahirrahmanirrahim. Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tavila. Bu da İnsan suresinin hemen son sayfasında. Burada da gece secdeyi, gece uzun uzun tesbihatı Allahu Teala bize emrediyor. Ve yine birçok ayeti kerimede o meşhur e, İsra suresindeki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme farz olduğunu, teheccüd namazının farz olduğunu belirten ayeti kerimeler var. Bunların hepsini biliyoruz. Ama dikkat edin, burada, burası ayrı bir olay. Neden biliyor musunuz? Küçümsemek değil öncekileri de, öncekileri de artık biraz sevap kazanma, kaliteli mümin olma, fazladan ayrıcalıklı bir şeyler yapma anlamında e, Allahu Teala e, teheccüd namazını bize emrediyor. Geceyi ihya etmeyi emrediyor. Ama burası biraz farklı. Burası nedir biliyor musunuz? Burası ey peygamber, ey örtüsüne bürünen, ey yük yüklenen, bir davayı yüklenen, artık uyuma vakti bitti. Artık yani sen büyük bir yükün altına girdin. Onun için kalk, kalk. Kumul leyl.
Kalk. Gece, gece, geceyi dirilt. Geceyi ayağa kaldır. Yani gece sadece sen ayağa kalkma, geceyi ayağa kaldır. Kumul leyl illa galila. Yani gecenin büyük bir kısmı, azı hariç büyük bir kısmını kalk artık, yani uyanık geçireceksin. Gece, gece ayakta olacaksın artık. Kumul leyle illa galilen nısfahu evingus minhu galilen evzid aleyhi. Buradaki bu tabirleri bir takım ilim adamlarımız işte gecenin ne kadarı miktar hususunda, zaman hususunda e, yormaya çalışmışlar. Doğrudur. Ama e, burada bizim anladığımız şu, bütün okuduklarımızdan anladığımız şudur ki Allahu Teala'nın yani geceye yayması, başında, ortasında, sonunda biraz eksilt, biraz azalt demesindeki muradın şu olduğuna inanıyoruz. Yani gece teheccüdü veya geceyi ihya etme vakfi, vakti, yani bir öğle namazının vakti gibi, bir akşam namazının vakti gibi de biraz geniş. Yani biraz geniş. Yani biraz başında da yapabilirsiniz, ortasında da yapabilirsiniz, sonunda da yapabilirsiniz ama biraz uzaltın. Uzatmayı Allahu Teala bizden istiyor. Gece kalkacakmışız. Niye gece kalkacakmışız? Muhterem izleyenlerim, bu sureye iyi dikkat edin. Bu surenin hemen sonraki gelen ayeti kerimeleriyle bu hemen ya eyyühel müzzemmilu kumil leyl bölümünü, kelimelerini hemen birleştirmek, bir irtibat kurmak zorundayız. Gerçi o ayetlere geçmedik ama hemen geçelim. Nedir? Ey gündüz insanlarla mücadele edecek olan Resul, kalk. Gündüz bir takım kapışmalara, mücadeleye girişecek olan insanlarla, yani çarpık düzenle, zulüm düzeniyle, Allahu Teala'yı gazaba getiren ortamla mücadele etmek için görevlendirilen kişi, kalk. Artık uyuma vakti yok. Artık uyuyamazsın. Sen bir yük yüklendin. Artık sen gündüz bir nübüvvet görevi yükleneceksin. Bir tebliğ görevi yükleneceksin. İnsanların gittikleri yolların yanlış olduğunu söyleyeceksin. İnsanların yücelttikleri o şeylerin aslında bir hiç olduğunu söyleyeceksin. Ve bundan dolayı da ne olacak? Bundan dolayı da onlar da susmayacaklar. Onlar da senin üzerine üzerine gelecekler. Onun için vasbir alâ mâ yegûlûne. Yani onların söyleyeceklerine sabret diyor. He, şu ana kadar demek ki bir şey söylemediler. Yani Allah'ın Resulünden memnunlar. Hatta Muhammedül Emin diyorlar. Seviyorlar, takdir ediyorlar, saygı duyuyorlar.
Ama bundan sonra iş değişecek. Niye? Allahu Teala bir görev verdi ona. Ne görevi? Nübüvvet görevi, risalet görevi. İnsanların yanlış yolda olduklarını bildirme, ilan etme. Ey insanlar, gittiğiniz yol yanlış, dönün geri. O sevdikleriniz, taptıklarınız, el açtıklarınız, yalvardıklarınız, onlar bir hiçtir diyecek ki herhalde ondan dolayı vasbir alâ mâ yegûlûn. Yani onların söylediklerine sabret. Yani söyleyeceklerine sabret. Sen onlara söyleyeceksin. Ha demek ki burada muhteremler önemli bir olay var. Peygamber onlara bir şey söylemekle mükellef. Onları kızdıracak illa, yani maksat kızdırmak değil ama ister istemez kızacaklar. Onları kızdıracak bir şeyler söyleyecek ki onlar da peygambere bir şeyler söyleyecek. Onun için Allahu Teala şimdiden vasbir. Vasbir alâ mâ yegûlûn. Evet, yani muhterem izleyenlerim, e, iyi dikkat ediniz. Şu farkı belirtmek istiyorum. Sözü biraz ondan uzatıyorum. Yani ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek ayeti değil bu. Yani evet, o da belki gece kalk, sen sana mahsus olarak ey Resul teheccüd namazı kıl diyor. Evet, belki aynı yere varıyor diyeceksiniz ama dikkat ederseniz bu ilk günden, yani vahyin ilk günlerinden söylenen bu olay, bu emir kumil leyl biraz ayrıdır. Yani benzetmek olmasın, bizler Müslümanlar olarak yani teheccüd namazını dikkat ederseniz yeni namaza başlayan birisini hemen şey yapmayız, emretmeyiz, söylemeyiz, tavsiye etmeyiz. Yani adam daha beş vakit namazını, farz olan namazları kılmadan hemen şey yapmıyoruz. Yani onun üzerine işte sen kalkıp gece şu kadar da teheccüd namazı kılacaksın demiyoruz. Niye? Çünkü o biraz daha olgun kişilerin, biraz daha takvanın alameti, işareti olarak biliyoruz. Öyle değil mi? Teheccüd namazını falan. Ama buradaki öyle değil. Daha ilk günden Allahu Teala kalk. Kalk. Daha beş vakit namaz yokken kalk. Gece kalk. Niye? Çok güzel. Yani tefsir etmeye fazla gerek yok. Niye? Kendisi Rabbimiz elhamdülillah. Yani kelimeler birbirini açıklıyor. Verattilil Kur'ane tertila. Onun için kalk. Niye kalkacakmış? Tane tane hazmede ede, duya duya, hissede hissede Kur'an oku. Kur'an'ı hissede hissede, anlıya anlıya, özellikle ağzından çıkan kulağına, beynine, kalbine sirayet ede ede tane tane Kur'an oku. Verattilil Kur'ane tertila. Bundan sonra hep böyle yapacaksın. Bundan sonra indireceğim Kur'an e, Ayetlerini, surelerini bu şekilde oku. Görev bu. Ha, bu surenin son sayfasından namazı da görüyoruz. Yani işin içinde teheccüd namazı da var. Elbette kalkmış iken gece sadece Kur'an okuma değil, elbette namaz da kılacak. Ama burada önemli olan nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumak. Ve rattilil Kur'ane tertila. İyi düşünecek olursanız aziz ve muhterem kardeşlerim, buradan bir şey daha çıkar, çıkarmamız gerekiyor. Belki ilk etapta dikkat etmiyoruz ama ortada kitap falan yok ama Allah-u Teala verattilil Kur'ane diyor. Yani Kur'an diye bir şey varmış. Ne? Veya şu indirmekte olduğum vahyin adı Kur'an olacak ey Resulüm. Öyle ya, başka bir yerde geçmiyor. Kur'an kelimesi hemen ilk inen bu surelerde Müzzemmil'de geçtiğine göre bu da garip bir şey, öyle değil mi? Yani belki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o anda gelmekte olan bu vahyin, ikra diye başlayan bu vahyin adı ne olacak? Tamamlanınca ne olacak? Onu da hemen burada Rabbimiz ne yapmış oluyor? Belirtmiş oluyor. Ve rattilil Kur'ane tertila. Evet, tertil. Bir de mefhumu mutlakla getiriyor Allahu Teala. Yani üzerine o kadar duruyor ki verattil verattilil Kur'ane tertila. Tane tane, hazmede ede, hissede ede, duya duya, anlıya anlıya, kelime uyduruk da içselleştire içselleştire oku. Tane tane oku. Ağzından çıkan ta kulağına, oradan yüreğine, kalbine, beynine sirayet ede ede oku. Kur'an oku. Gece onun için kalk buyuruyor. Bazı ilim adamları şunu da söylüyor. Ya bu sure o zaman biraz ilk inen, hemen ilk ikinci sure değil de biraz daha sonraki surelerden olsa gerekir ki ortada o zaman birileri der ki ya beş tane ayet indi. Yani eğer buna ikinci diyorsak, Müzzemmil suresi ikinci sure ise bundan önce beş ayet indi. E neresini okuyacak? Az bir şey. Onun için bu arada bir görüşe göre daha önce de bundan önce de bazı sureler inmiş olabilir. Kalem suresi inmiş olabilir. Müddessir inmiş olabilir diyenler de var. Ama İnna senulqi aleyke kavlen segila ayetine bakarak, yani biz sana çok ağır bir söz ilka edeceğiz, vahyedeceğiz.
Ayeti kerimesine bakarak bundan sonraki indireceğimiz sureleri artık kalk ve oku anlamı da var. Yani böyle bir çelişki yoktur. Muhtemel ki biz Allahu alem biz bilemiyoruz. Yani bu sureden önce inmiş sureler de olabilir. Veyahut da bundan maksat bu ayetteki gibi ayette belirtildiği üzere sana ey Resulüm bundan sonra ne yapacağız? Ayetler indireceğiz, sureler indireceğiz ve onları artık böyle tertil üzere oku. Ve rattilil Kur'ane tertila. Muhterem kardeşler, bunu bir deneyin siz. Yani kulak çok önemlidir. Yani bir insanın kulağı vahye hazır olmalıdır. Sözü uzatıyor olmayayım da şu anda aklıma güzel bir olay geldi. Biliyor musunuz? Rahmetli Ruhi Özcan bizim hocamızdı. Erzurum'da İslami İlimler Fakültesi'nde çok muhterem bir hocamızdı. Bir trafik kazasında ailecek kaybettik onu. Vahiy Kültürü diye de bir kitapçığı var biliyorsunuz. Bu bizim hocamızdı. Dersten başka evine gitmiştik. Evinde ziyaret ederdik. Evine vardık. Bir gün baktık ki e, gerçekten Allah rahmet eylesin evi cennet gibiydi. Yani evinin her tarafı yani öyle ki tamamen biz ilk defa bir kitaplığı, bir kütüphaneyi orada gördük. Bağdat'ta da okumuştu hocamız. E, muhterem izleyenlerim, bu arada bir şey dikkatimizi çekti. Yerde e, emekleyen bir çocuk vardı. Ve kulağında, bugünkü gibi modern değildi ama kulağında bir kablo vardı, bir kulaklık ve bir kablo vardı. O yetmiş üç yetmiş dört yıllarında oluyor bu. Kulaklık ve kablo, çocuk yerde emekliyordu. Nereye giderse kablo da uzundu. Hocam bu neyin nesi diye sorduk. Dedi ki çocuklar dedi bize, arkadaşlar dedi, benim içimde bir özlem kaldı. Ben epeyce çalıştım ama maalesef ben hafız değilim. Ama bu çocuk hem hafız olsun hem de Allah'ın kelamı yani beynine, kulağına iyice yerleşsin diye hatim koyduk. Bu çocuk geziyor, oynuyor, uyuyor, yatıyor, hep Kur'an. Kur'an dinliyor dedi. Evet, kulak o kadar önemlidir. Mekanı cennet olsun. Ama şunu acı haberi de vereyim. O hafız oldu, o delikanlı. O da o trafik kazasında maalesef vefat ettiler. Mekan, makamları, mekanları cennet olur inşallah. Muhterem izleyenlerim, bunu deneyin. Yani tenha bir yerde, kimsenin olmadığı yerde sesli sesli Kur'an okuyun mutlaka. Mutlaka okuyun ve göreceksiniz. Etkisini göreceksiniz.
O kadar insan üzerinde öylesine etkindir ki kimsenin olmadığı tenha, hele gece okunan Kur'an-ı Kerim öylesine insan üzerinde, insanın kulağı, beyni, aklı üzerinde o kadar yaptırım gücüne, öylesine etkinliğe sahiptir. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rattilil Kur'ane tertila inna senulqi aleyke kavlen sagila. Evet, gece kalk. Çünkü sana bundan sonra sözlerin en ağırını, en sakilini vahyedeceğiz, indireceğiz. Hazır ol. Hazır ol buna. Yani kulağını, beynini, aklını buna hazırla. Çünkü sana inna senulqi aleyke kavlen sagila. Sakil, siklet hani buradan geliyor. Yani ağır bir sözü sana ilka edeceğiz, vahyedeceğiz. Vahyediyoruz, vahyedeceğiz. Hazır ol buna. Evet, böyle hazırlanılır. Evet. O Cebrail Aleyhisselam'ın getireceği vahiy, o kelimeler, o harfler önce bizim dilimizde dönmelidir. Kulağımıza, kendi ağzımızda telaffuz edip oradan beynimize göndermeliyiz ki onun benzeri aynı kelimelerle Allah-u Teala vahyini gönderecek. İlim adamları burada bu ağırlık nedir üzerinde durmuşlardır. Birileri manen ağır demişler, birileri maddeten de ağır demişler. Ağırlığı yani birçok yönden yormuşlar. Ama bizim bildiğimiz bir başka ayet-i kerime var. Hepimizin ezberlediği Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hazel Kur'an. Evet. Eğer biz bu Kur'an'ı ala cebelin lera'eytehu haşi'an mütesaddian min haşyetillah. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirecek olsaydık o Allah korkusundan paramparça olurdu buyuruyor ya. İşte ey Resulüm sana onu indireceğiz. Dağları paramparça edecek olan o Kur'an'ı senin kalbine indireceğiz. Hazırla, kalk, gece ona hazır ol. Kendini ona hazırla, kalbini, yüreğini, beynini, dilini yani ona hazır et ki böyle bir Kur'an indireceğiz. İlim adamları söylediğim gibi işte anlam bakımından demişler, vahiy bakımından demişler. Birileri de maddeye bile çevirmiş. İşte sahabeden birisi yani Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellemle yan yana otururken vahiy geldi, dizim Efendimizin dizinin altındaydı, neredeyse kırılacaktı dizim buyuruyor. Ve yine hepimizin bildiği gibi yani o vahiy geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemizin buyurduğu yani o kış günü soğuk günde böyle ter dökerdi diyor. Ve yine bir başka ayeti kerimede de veyahut da haberde de Bir başka haberde de hepimizin bildiği gibi Efendimiz bazen deve üzerinde giderken o vahiy gelirdi ve o vahye o vahye deve dayanamazdı diyor. Önce böyle bacakları diyor böyle yamulmaya başlardı, yalpa yapmaya başlardı ve sonunda çökmek zorunda kalırdı. İşte ey Resul, sana böyle bir vahiy ilka edeceğiz. Onun için kalk, gece onun için kalk. Yani muhteremler, Allahu Teala bu ayeti kerimelerle, bu sure ile Resulünü hazırlıyor ama biz buradan bir başka şeyi söyleyelim. Nedir? Peygambere benzer görev yüklenenler. Hepimiz. Yani ey öğrenci, ey işçi kardeş, yarın sınıfında, okulunda, iş yerinde Allah adına, İslam adına eğer bir şeyler söylemek istiyorsan, kötülüklere karşı durmak istiyorsan, onlara engel olmak istiyorsan, ey insanlar, ey arkadaşlar yanlış yola gidiyorsunuz, bu yaptıklarınız yanlıştır demek istiyorsanız, onları çevirmek istiyorsanız, onların yanlışlarına müdahale etmek istiyorsanız, Allah adına, İslam adına onlara davette bulunmak istiyorsanız, kumilleyl, gece kalkacaksınız. Evet, gece kalkacaksınız. Gece sadece Hazreti Peygamber değil veyahut da sadece takva insanlar, sofiler falan değil, özellikle dava adamları. Ben, ben bu gidişata dur diyeceğim. Ben bizim sınıfa, ben bizim mahalleye, ben bizim sokaktaki arkadaşlara bir şey söyleyeceğim. Onlar yanlış yola gidiyorlar diyorsanız, kumilleyl, gece kalkın. Siz de, çünkü siz de bir müzzemmilsiniz. Siz de bir davayı yüklenmişsiniz. Sizin de omuzlarınızda bir dava vardır. Onun için siz de kumülleyl, gece kıyam edeceksiniz. Gece prizinizi fişe takacaksınız ki oradan Allah ile irtibat kuracaksınız. Daha sonra gelen ayeti kerimeler de bu konuya güzel açıklık getiriyor. Onun için bu sureye, bu Müzzemmil suresine biraz bu gözle bakmanızı istirham ediyorum. Yani bu sure bir davanın suresidir. Dava adamlarının, dava adamlarını davaya hazırlayan, ayağa kaldıran ve görev veren, görev yüklet, yükleten bir sure-i celiledir. Onun için bu gözle bakalım. Aziz ve muhterem izleyenlerim, inşallah e, Sure-i Celile'nin bundan sonraki kısmını, bundan sonraki sohbetimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.